Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda yeni arkadaşım var.
Aras.
Aras. Cezalı vs yapacağız. İlk önce şu yeni gün gelen güncellemede şunu tamamlayalım. Belki bir şey çıkar. Hazır ver.
Ben vereyim.
Da, çift hesaplaşma mı oynayalım?
Benim için fark etmez.
Tamam hadi bunu oynayalım. Cezalı olacak. Maçı kaybedersek buz yiyeceğiz.
İkimiz de.
Evet.
<laughs> Ya.
Başlıyoruz. Oy, çok iyi adamlar geldi.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. O sen ne yaptın ya?
Biliyorum ki ben de ara sıra bende çıkıyorlar böyle bir şeyler. Böyle pıtır pıtır atıyor.
Hasar veriyor mu bunlara?
Allah bilir.
Veriyor da.
Hani. Ve aa veriyor. Ben dondum. Yaklaşmıyor tam bana.
Ben yanlış yıldız almışım. Kit de var.
Gitmiyor hani. Allah'ım. İkimizin üstüne mi atladı?
Aldım ben de. O bir canı nasıl kaldı?
Oldu mu?
Ben aldım da.
Ben aldım, hayır. Kaçtım.
Oğlum ne oluyor? Çok zor.
Gel.
Herkes şey olunca.
Sen nasıl doğmadın ya?
En az ikinci olmamız lazım. O yüzden çıtır bir buz yiyelim. Al bakayım.
Aldım ben. <laughs> Aa, buz gibi.
Buraya yaklaştırıp ye. Ağzımdan da.
Aa.
Hiç anlamıyorum. Oh, deme deme bırak. Şunları da açalım. 6 tane hediye gelmiş.
Böyle gelmedi.
Ben görev yaptım o yüzden.
Yorum ya.
Sen de yapayım Allah Allah. Süper Ender ne ya? Ender veriyor sürekli Süper Ender. Senin bozuldu. İyi, efsane zannettim ben ya.
Bak böyle çıktı.
Ne? Nasıl göstereyim şimdi ben burada?
Kanka hani az seçeceğim mi görecekler.
Yeni karakteri sizin için alıyorum arkadaşlar.
Ben de mi?
18 elmas verdim. Çok güzel bence.
Çok seviyorsun takipçilerini.
Efsane savaşları açıyorum. 18 elmas.
Kenji. Salladım.
Ne kendisi ya? Kurova basıyorum şu an.
Kırım. Epey senin kralı yok mu? Bot.
Sustum. Sus lan.
Şaka.
Tabii şey olacak. Yoksa 619. <laughs>
<laughs> Hatırlatma. Hadi. Ha.
Şu yeni karakterle oynayacağım.
Okey, ben de Mike'la oynayayım.
Bu da duvar arkası olduğu için Mike alma. Tamam, yeni karakter nerede ya?
Ne alayım?
İstediğini al. Ha, burada.
Jack'i alayım mı?
İstediğini al dedim.
Jack'in de kostümüm yok. Bu çok kötü. Ben Jack'i seçeceğim. Ben kostüme göre seçiyorum karakterlerimi.
Hı.
Seviyorum sana ne ya?
Alma bir şey mi dedim ya? 8 seviye yaptım direkt.
Bu ne?
Yıldız gücü hem bu hem karakter denemiş oluruz.
Hayvan ya. Aha Dag. Savaşı Dag sarar hadi.
İki kupa ne lan?
Ne güzel işte. <laughs> Serisi var.
Hadi devam ya. <laughs> Daha yeni çıkardı oğlum.
Ben de daha dün çıkardım. Ne farkı var?
Olabilir öyle şeyler. <laughs> Yeni karakteri bazı salaklar 600 lira verip alıyor. Ben beleş aldım.
Sigma çocuk.
<laughs>
<laughs> Sigma çocuk.
Botlar geldiği için şanslıyız. Burada bana 3 element atıyor bu.
3 element.
3 tane elementi var. Bak, toprak daire atıyorum. Çimen daire atıyorum.
Gaz bende sal. Gaz bende. Kanka ultimi doldurayım ultimi.
Çimen.
Ultisi çok iyi bunun.
Al sana ulti. <laughs> Benim ultim daha iyi.
Ne ki?
Mesela bak, şu kayada böyle vuruyorum. Çimende şöyle vuruyorum bak.
Aa!
Çimende böyle vuruyorum.
Pıt. Bak canı doluyor pıt.
Suyun üstüne de gidebiliyorum arkadaşlar.
Ciddi misin?
Suda farklı vuruyorum. Bu karakter çok iyi.
Tamam ben saldırırım.
Evet, bok gibi nişancıyım. <laughs> Ayı git ayı. Oo 2000.
Sal bende o.
Biraz benim kill almam gerekiyor ya. Ben hani videodayım ya. <laughs> Ayıp olmuyor mu?
Niye ayıp olsun?
Uy, birinci olduk ama yine de buz yiyeceğiz.
Yo ben ne?
Çünkü cezalı. Hadi.
Aha.
Aa, Aras şey açıyor. Melek şeyi açıyor.
Melek.
Ne çıkıyor? Mücevher çıktı.
Zor.
<laughs>
Niye biz yiyoruz?
Hadi yiyeceğiz oğlum.
Ama en fazla leşi ben aldım. Senin yemen gerekiyor.
Bana ne yılan.
<laughs> Yemeyeceğim. Sen yiyeceksin.
Ne alaka ya?
Kanka 0 2 leşi ver. Peki bakacağım. <laughs>
Ah yedim lan, çok acıydı. Yok soğuktu. Hadi hazır.
Ben hazır verdim ya oğlum. Sen niye hazır vermiyorsun ayol?
Ağzım dondu lan. Ah.
Kanka. Yarın Türkçe sınavı var. Biz niye video çekiyoruz?
Bir şey olmaz, devam.
<laughs> Takipçilerimizi çok seviyoruz ya.
Olur öyle şey. <laughs> Ben bu karakteri bok gibi oynuyorum.
Evet.
<laughs>
Yok oğlum iyi oynuyor. O sırada Dag. Gel bak ben sana can kazanırım. Sen benim yanımda oyna.
Ben en çok kill almak istiyorum. Ben almam lazım. Tamam.
Tamam.
Tamam mı? Ha ben aldım. <laughs>
Al işte.
Şurada soğusa suyun üstüne gitmeyi de göstereceğim de. Kilimi çaldı ya. Gebermezsin ki oğlum. Aa, ben bunu öldürürüm bunu. 2-1-2 mi vuruyor benim şey.
Gel can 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 tık. Attım sana can.
Benim robot kaç vuruyor biliyor musun?
Sen robot mu var?
Bak 2600 vuruyor. Ne 2170 falan vuruyor.
Kaç yaşı var?
En az alan yiyecek bak. 3-3. İkimiz de yemiyoruz.
Ama 5 şey hasarı daha fazla.
Tamam yalan. Ali bismillah.
Ay. Hadi sen işte büyük seçeyim. Oğlum gittim de en büyüğünü seçtim lan.
Ses için gıcık oldum ya. Uzaklaştırayım dur. Hadi hazır be. Bekleyemem. Videodayım ben. Abi çiğneysen çiğne hadi. Yutmaya çalışıyor çocuk ya. Ağzını serinletiyor maşallah. Hadi oyna. Ağlama oyna hadi. Şimdi alacaksan oynamayalım.
Aslında üflesem ağzımdan buz çıkacak, yemin ediyorum.
Şu anda buz var.
Ah, ben şuraları açıyorum.
Ben araştırıyorum da PUBG'de alışmışız artık ya. Ay.
Aha, aldım.
Bir tanesini ben aldım.
Daha boş ver. Bir tanesi sen şu an 1-1. Ama inşallah bir basar. Aha. 2 2 2
Hayır ya.
3.
Hayır ya. Ben yiyeceğim. Ben hala bir tane adamın peşinden koşuyorum ya. Onu bana sal. Lütfen.
Al.
Heh, aldım. Ölüyordum mu?
Aynen, gel canım vereyim.
Benim 2 kilim var. Senin 3 ya. Bunu bana salsan buz yemek istemiyorum.
Kim alırsa.
Sen daha çok vuruyorsun.
Bana da lan.
Ne oldu?
Ben de böyle. Aha gel. Aha ben kol döndürmüş. Lan gidemiyor.
Gitme sen, hayır. Benim öldürmem lazım. Ben aldım. Hayır sen aldın. Hayır. Hayır ya. Hayır.
<laughs>
Ya pislik ya.
5. Senin sorun ne kardeş? Sana 5. Galatasaraylı bu şarkıyı çok seviyorum. Yeah.
Şey açıyorum şey. Şunu açayım. Destansı.
Zor.
Bundan yeni şey çıktı ya.
Bence ben de açıyorum.
Ben sana gösterebiliyorum. Sen aç bana ne?
Ah lan. Ben sana video atarım, editlersin.
<laughs> Yok. Etme bilmiyorum. Yiyorum. Bilmiyorum. Am. Ay.
Ay.
Ağzımdan la.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs>
Bak hadi.
Hadi Allah şeref celalli.
Arkadaşlar ben de daha az önce duydum. Tukanlarım yürüyecek buz kurtul.
Hadi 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 ağlama oyna. VS geldi botla. Demedim he.
Dagı seçerim, içinden geçerim.
Shelly'yi seçerim lan, var mı? İnşallah geber, inşallah geber, inşallah geber. Hayır ya, aa geberdi. Yarabbim. Şu ben hayır ya.
Oh çok şükür. Ah. <laughs> Aldır onu, helalsin.
Yükleri de alayım da sen küçük başla.
Çok güzelsin.
<laughs> Sen küçük başla.
Çok güzelsin. Çok şekersin. Ama fazla.
Oh 2 kill.
Al işte ben yiyorum ya.
Aa 3 kill.
Aa, çalmışlar.
3 kill. 4 kill. 5 kill. Şu yükleri alsana. Sağ zahmet.
Ay sağ ol.
Ama ben yedim kanka ya.
Bir şey olmaz. Belki yemeyeceksin diyeceğim de yiyeceksin dedim. Mecbur yiyeceksin. Abi bu kill'i de sen alacaksın da Allah Allah. La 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 la. Hemen yeme.
Bekle lan, belki ben fazla almışımdır.
6'ya 1 lan, 6'ya 1. Saat daha 5.
Şöyle büyüklerden geçelim.
Uy şey daha bir yeme dur. Şey açıyorum.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Aras'ta melek açıyor, ben şeytan açıyorum. Ya bana altın çıktı, ona puan çıktı.
Koydum. Daha iyi.
Ama bir şey açıyorum. Kart açıyorum.
Oha.
Ne kartı? Öfke. Düşmana hasar vermek ya da hasar almak, hareket hızı. İyidir ya. Ha bu <laughs> şeyini çıkarma tamam.
Aa!
Hareket hızı aldım. Hadi hazır. Aras donuyor şu an. <laughs> Ben hareket hızı aldım. Hadi ya başla. Ay Yusuf zorla geldi. Çok hızlıyım Aras, yetişemezsin. <laughs> Daha hasar vermem lazım ama. Sen niye öyle şey yapıyorsun ya?
Şöyle sallana sallana gidiyor.
Yok yok. Sen yanından bir şeyler çıkarıyorsun.
Ben bilmiyorum ki her şey karttan çıkardım.
Ya ben de bu ne diyorum ya? Hayır ya, alama alama ya.
Şöyle
Yok lan, sen daha kiralamadın mı?
şu, evet ben aldım.
Kiralamadın. Bir tanesi bende.
Ben aldım. 1, 2 çok iyidir. Hemen başlıyorum şunlara. Ölsen de
Bu bende. Aldım onu. Bu da sende oldu.
çok iyisin. Şunu hemen şeyini alıyorum.
Ya bunun için mi takip ettirdim buraya ya? Ben bir şey var zannettim oraya.
Ben de bunu takip et.
Hayır ya. Ben yiyeceğim ya.
Aa, salayım mı?
Hayır.
Ha, saldım. Oğlum.
Ya.
Ulti ölüyordu. Bakayım.
Sen aldın sen. 5'e 2.
Ya 5 2 senin sorun ne kardeş? Saat daha 5.
Üf ya.
Ye.
Ben yiyorum. Yiyeceğim lan. Dur.
Sarı.
Ben duvar arkası oynuyorum. Buna nasıl kill alayım ben ya?
Kanka farklı karakter seç. İlla Ey Sabarcı baba pro be.
Aa dişlenme oldu.
Slap.
Farklı harita açayım madem artık.
Ha, fark etmez. Knockout açtı.
Yok burada kaybetmez.
Bekle.
Ya da açayım lan hadi senin için.
Bekle bekle. Oo, gizemli.
Güzel. Ne çıktı?
500 altın.
Ya 5 saat ne yapamayız ya?
500 altın.
Saat daha be.
Senin sorun ne kardeş?
<laughs>
Saat daha 5.
Ben de şeytan. Sen niye melek ya?
Çünkü ben benim gibi bir çocuğuyum. Çocuğum.
<laughs> Arkadaşlar Brawl Pass almamı istiyorsanız bu videodan sonra 20 like gelmesi lazım.
5 kişiye vurabilsin.
<laughs> Bakın burada ayrı atıyorum. Suyun üstüne gidebiliyorum.
Aa. Bir.
1 2 ya. Hayır. 2. 2 kill aldım.
Şimdi ben direkt Rush'la oynamam lazım.
2 kill aldım. <laughs>
Max. Sen bana gel.
Geber geber, sen niye gebermiyorsun sen ya? Bu bende.
Al işte.
Sen yiyeceksin. Dur hemen yeme oğlum.
Kanka ben bir leş aldım. Sen 3.
Hemen yeme oğlum, dur. Ben 4 leş almışım, sen de o gitti bile sen de sen.
Sen 4 aldın.
Hadi kardeş.
Ama
<coughs> Hadi devam.
<laughs> bunun suyunu içmek var şimdi.
En son kim ceza yerse işek.
Evet. Boğaz gidecek yarın.
Hadi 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 alım oyna diyoruz.
Adı. Lan ben niye bu kadar geride kaldım bana bir şey oluyor.
Ne bileyim ben.
Ama
Hayır ya, daha buna nasıl girdim ben?
1 2
Hayır ya, kilimi çaldı ya.
Rush.
Sen aç da ben buradan sıkıştıracağım onu.
Anladın ben seni.
Aa, rush.
1 2.
2-1. Şu an 2-1. Ben bunu atmayacağım. Sen orada sıkış.
Ben yine sıkıştım.
Şunu alayım. Aldım. 2-2.
Hala lan.
3-2.
Hayır ya.
Evet. 4-2.
Hayır ya.
4-2. 4-2.
Çevirmeye bak ya.
Bir comeback atmışım 4-2. Hadi alım oyna.
Lan lan. Aa, hadi bir başım kaldı benim.
4-2. Tamam da sen bir buzu niye bakayım?
Oğlum ben yine büyük seçtim ya.
Ama çok büyük seçtin lan. Dişlerine zarar.
Yok.
Neyse yedim bitirdin lan hadi.
Ha?
Ha bitti. Hazır verdik ama sen telefon kapandı, aç çabuk. Aç.
Telefon gıcıklığı da açılmıyor.
Adamlar şaşırıyor. Bu adam bunu nerede almış diyor. Uy, önce başladım.
Bir gün ölüyor ya.
Ya alamadım.
Evet sana.
Mortis hayır hayır ya.
Bir. Ye.
Ya ben aldım 1-1.
Aha.
Neyim ben be? Messi miyim? Ne alaka lan? Ben bu klon niye bu kadar yavaş gidiyor? Ya alamadım.
Bir. İki. Lan. Şerro.
Aldım 2-2.
Şerro.
Dur, en çok kim hasar aldıysa.
Lan 3-1 3-1. Sen orada benim leşimi çaldın.
Nasıl lan? Aa!
O ulti var ya.
Ha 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 ha.
Aha.
Arası melek şey geldi.
Oo, pat.
Açıyor. Ne geldi? Ha.
Zor.
Güç puanı. Aa, Aras da kart açıyor şu an. Ne kartı açtı? Geriden doğuş. Yok edilmek üzereyken düşmanlara geri püskürtür ve kısa bir süreliğine hasar almaz.
Ulan.
Hani bir ara üstümüze atlamıştı. Bir canı kalmıştı ya.
Ha.
Dragon aksesuarı gibi. Şimdi son bir savaş atıyoruz. Mesela dostluk savaşı. Bunu kaybeden bütün suyu içer.
Oha.
Dostluk savaşı. Açıyorum. Bak sadece suyu.
Şunları açayım bekle.
Tamam. Aras şu an şeyleri açıyor arkadaşlar.
Sonra neyse.
Hadi. Davet edeyim mi? Yok. Oy efsanevi.
Efsane mi?
Efsanevi. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
RT.
RT çıktı. Arasa RT çıktı. Gösteremiyorum maalesef.
Seçiyorum.
Dur şeye gel şeye. Takım daveti atıyorum. Seç sen. Seç.
Seçiyorum bekle.
Gözünüz efsane RT çıktı ya lan. Hı.
Sende RT var mı?
Var. RT'si de böyle göstereyim ya. Ay, elektrik çarpıyor zannettim.
Yok yok şöyle yapıyorum.
Dostluk savaşı. Botları kapatalım.
Kanka bekle.
Oyuna gözükmüyor şu an ama.
Savaşımı çektim.
Ne savaşı lan?
Savaşçı mı?
TR Pro davet.
Ama ben daha karakterim lan.
Ne oldu?
Lan BS'ler attı.
Al. Oho, seni bekleyen ne kadar.
Ama sen ne seçtin?
Daha bir şey seçmedim. Knockout şu harita bak. Aynı karakteri seçeceğiz. Hayır, haksızlık olmasın.
Öf kanka herkes istediğini be.
Aynı karakter, aynı karakter.
Ama adaletli olmaz ki, ben Bendy'yi seçecektim.
Hayır ya. Tam bak istediği karakter.
Tamam ben Bendy'yi seçiyorum.
Ben ya hayır ya. Ben başka seçebiliyorum.
Yok ama vallahi Bendy'yi seçiyorum.
Ama video çok uzadı, hadi ya hızlı ol.
Ne kaç saniye yapıyor ki?
Şu an 18 dakika oldu.
Oha! Lan Bendy. Aa bu hesapta Bendy'm yok.
Olsun Piper al.
Yok. Tamam seçtim.
Davet ediyorum. Ben seçeyim de.
Görmüyorum. Ha, seçtim. Hayır hayır hayır. Aa bunlar hepsi 11 oluyor.
Ben iyiyim ya.
Okey ya.
Koy koy.
Ne seçtin?
Leon. Sen?
Melody.
Ah be.
Niye ah be?
<laughs> Belki yeneceğim herkes nereden biliyorum? Ben mikrofonu kapatmamak için 3 parmak oynuyorum.
Niye lan?
Mikrofon ses gitmesin diye. Bir de otomatik vuruyorum. Otomatik vurmak zorundayım. Sen bir yakına gelsene ya.
Yakındayım.
Aa, aa, ölüyordum. Ölüyordum. Aras yanına geliyorum.
Gördüm seni. Full tarayacağım.
Sağ.
Öldüm.
Gel.
Öldüm.
Aa, sapla. İlk tur bende bak.
Aa!
İki turda kaybedersen El Fatiha. Ay bu turda kaybedersen El Fatiha. Aras bütün suyu içeceksin.
Oğlum yarın okula gelmeyeceğim. Yarın içsen. <laughs>
He?
Yarın içsen nasıl olur?
Yok. Olmaz.
Hadi.
Hayır ya. Ama böyle olmaz ki ya.
<laughs> Alo. Tamam. Tamam.
Bu kadar da arkadaşlar.
Bekle bir su içeyim.
Aras şimdi su içiyor. <laughs> O ne lan? <laughs> Ay dik kafaya lan dik dik. Dik kafaya dik. Bitti. Bugünlük video bu kadardı. Bay bay.